Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerle beraber Melon Blockland videoları attık. Ama artık öyle çok karakterimiz yok. Size nasıl bedava karakter alırsınız size göstereceğim burada. Ama ilk öncelikle şunu dövmezsek olmaz. Bam. Bam. Bam.
Selahattin.
Yanımızda misafir Demir var.
Selahattin.
Hı.
Bak şurada çok şunu da gösterebilirsin.
Oha, o çok o oyunu şey yapar oğlum.
Ama çöktürmüyor. Kastırıyor azıcık, ondan sonra geçiyor.
Bakın şimdi. Bam, bam. Bu hemen öldü. Geç.
Otobik'te ne mi var? Aracınızı satarken açık arttırmayla binlerce kurumsal alıcı arasından en iyi teklifi almak var.
Bam. Bu da hemen öldü. Anlamadım ki ben bir şey.
Aracınızı değerinde kolayca satmak, paranızı hemen almak var.
Jambon.
E daha ne olsun? Detaylar otobik.com'da.
Lan öyle yapma. Çöker.
Vallahi.
Hı. Ne yaptın oğlum?
Deneyeceğim bunu.
Öyle yapma bak.
İnadına deneyeceğim oğlum. Biliyorum.
Hı.
Tamam. Çökmedi. Yalancı.
Çöker dedim. Bak, çökmedi dedim. Aha 20'de fun var bak. 20'de fun var.
Hı. Evet, amacımız nasıl bedava karakter alınıldı?
Tamam ya.
Oydu değil mi?
20'de fun var.
O zaman hemen yapıyoruz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi istediğiniz yerden böyle şey yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz.
Otobik'te ne mi var? Aracınızı satarken binlerce kurumsal alıcı arasından
Bakın mesela şu an bedavaya ama reklam izliyorsunuz. Ondan dolayı reklam izleyerek bedava karakter.
Hemen bırak.
Şimdi o size gelecektir illakine.
Eve break, KitKat.
Ben yapacağım. Bir dakika. Şöyle reklam, tamam. Bakın şimdi.
Ben de test edeceğim onu.
İzleyin.
Bak. Bende bunlar var. Bak. Daha göstereceğim, daha göstereceğim.
Görün.
Bak. Göstereceğim şeyler var. Bak.
Demir bayağı almışsın sen.
Bir dakika daha var. Şu da var.
Spiderman de var.
Bak son bir tane daha Sprunki göstereceğim.
Bakın böyle.
Bak. Hello bak.
Bakın bu da gerçekleşti gibi. Bakın gördünüz mü? Yani böyle bedava karakter alabilirsiniz.
Hadi şimdi videomuza geçelim.
Şimdi
Bak kameraman. Sana kameramanın yerine göstereyim mi böyle kameraman?
biliyorum.
60'ta.
Hangi 60?
Şu bak. Ay. Şuradaki 60, buradaki.
Hemen şöyle yapıyoruz.
Direkt 11'e geldi. 20'deyim ben.
Uf, oha, şu çok güzelmiş.
Al.
Şu da figür var ama o bana. Flütün bebeği var. Suplinki. Gri.
Ben Grey o, Grey. Adı Grey.
Gri.
Adı Grey orada.
Biliyorum. Evet böyle.
Oh, Sprunki. Böyle Sprunki.
Oğlum bir tane Suplinki buldun Allah'tan.
Otobüste ne mi var? Aracınızı satarken açık arttırmayla binlerce kurumsal alıcı arasından en iyi teklifi almak var.
Ya 60'a gel, 60 60 60.
Aracınızı değerinde kolayca satmak, paranızı hemen almak var ve daha
Bir dakika lan, bir şey gördüm ne?
Bir dakika, Spiderman, Spiderman, go de Spiderman.
Figür. Reklamlı figür.
Figüre gerek yok ama Spidey'e var. Çünkü Spidey ile çok güzel video fikirleri. İkide bir bu reklam geliyor ve çok kısa olduğu için çok şanslıyım. 3, 2, 1, 0. Ödül verildi beyler. Şimdi 60'a kadar gideceğim ben de ya. Arkadaşlar en çok popülerde bulabilirsiniz. Popüler. Popülerde çünkü çok var. 60'a kadar gel gel gel.
70'lerde olabilir ya.
60'ta kameraman varmış. Arkadaşımız Demir dedi.
70'lerde de olabilir ya. Bulamadım. Lan nerede? 80 mi buldum?
60'ta yok. Yok.
Lan ben de bulamadım. Belki bende yok olmuyor olabilir.
Yani güncelleniyor ya ondan da o. TV Man!
10 Boşuna buraya kadar.
Neyse biz şimdi videomuza geçelim. Şimdi
Kit Kat Chunky. Have a break, have a Kit Kat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yeni geldim. Şimdi sizlerle beraber ne yapacağız bilmiyorum. Ama hadi ev yapalım sizlerle beraber. Buradaki herkes bana engel oluyor da ona şimdi şey yapacağız. Engelleyeceğiz. Arkadan bazı insanlar geliyor. Onların sayesinde yapamıyorum. Ondan dolayı bana yardım edeceğiniz. Ben de o yüzden dolayı hemen şey yapacağım. Like atıp abone olun lütfen. O zaman hadi başlayalım dostum. Ev yapımımıza. Bir dakika. Ay çok susadım ya. Bir tane su içeyim bari. Uy. Artık evimize başlayabiliriz. İlk öncelikle bir tane şundan. Üstüne bir tane daha. Oha bu ne lan?
Ne?
Bu ne oğlum?
Bak.
Hayır. Aa, dostum evimi yapamadım. Neyse az bir şey gezineyim ya. Bu hayatta gezmek de mi yasak? Hiç kimse bana engel olamaz beyler.
Sana normal şey yapayım mı? Yer.
Hiç kimse beni durduramaz. Durduramaz. Hi hi ha ha. Bunun arkaya döndürme şeyi ne lan? Arkadaşlar bir dakika. Lan bu da kim, arkamdan Spiderman geliyor.
Ama kötü mü yapıyor?
Dostum Spiderman ne alaka? Kafasından atmış adam. Adama bak.
Uy, buna bak. Baksana çok efsane bu.
Gördüm. Adam geldi ağzıyla vurdu lan. Adam takla attı ve... Neyse ben biraz konumuza geçelim. Bedava kostüm yapmaydı değil mi? O zaman gelelim şu Pico'ya.
Arkadaşlar bana yardım edin. Hep ben arkamdan birileri çaldırıyor. Bana yardım etmeniz için gayet ama gerçekten de video çekmiyorum ben. Burada like atıp abone olmanız lazım. Yoksa ben ölürüm.
Alıyorum. Neyse ben aldığım size bedava şeyleri göstereyim. Bugünlük şunları aldım.
Uy. Oh, uy, uy. Bir saplamada nasıl bak. Bir saplamada böyle yaptı.
Uf.
Çok güçlü oğlum bu.
Şunu aldım. Şunu aldım.
Bak.
Şunu aldım. Durun. Daha bitmedi böyle.
Baksana. Baksana bir. Şuna bir bakabilir misin?
Bakacağım.
Oğlum bunu nasıl yaptın lan? Şuradaki elma kılıcına bak.
Ondan sonra bu oyunu az kasabilir beyler.
Bunu asla öldüremez.
Gördünüz mü? Hepsinden güçlü. Aa, TV Man'e tekme attı. Hayır, adamların üstüne düşüyor.
Ben seni öldürürüm. Bak. Bak ben seni öldürürüm diyor. Bak.
Şimdi ne yapacağız? Bak izle. Şimdi izle. Selo var. Bak. Şimdi izle.
Oha, o karakter de ne lan öyle?
Güzel mi?
Oğlum adam yumruğu koydu mu adam bıçak. Ben seni öldürürüm.
Bir tane elinde bıçak var.
Hayır.
Bir tane elinde normal. Neredeydi o ya? Senin için bulmaya çalışayım mı?
Hadi. Efe. O karakteri adı ne? Ben oradan yazıp da yapalım ki.
En altta, en alt. Öyle neden gidiyoruz ki? Adı ne diye bakacağım mı? Adı ne niye bak? Şurada adı yazıyor.
Bel E. Bir dakika. Aa çıktı. Bakın burada.
Çok iyi ama. Dedim mi? Hadi o karakteri çok seviyorum.
Ne yapıyorsan hemen bırak.
Orada ne yapacak? O güçlü kapat.
Kit Kat Chunky. Have a break, have a Kit Kat.
Çok güçlü ya bu karakter.
<laughs> Yanlışlıkla kafasını kopardı.
Altı üstü çok güçlü dedim ya. Şimdi boksör vuracağım iyice.
Uy! Boksör yok ediyor.
Oha ben de böyle boksör buldum bak.
Oha. O ne? O ne? O kaçıncı yerde?
Bu
Ne?
Ne yapıyorsan hemen bırak.
bak bulayım mı? Bak tekli buluyorum.
Kit Kat Chunky. Have a break, have a Kit Kat.
Box yaz, tamam mı? X.
Oha. Çocuk tekte vurdu. Başka bir karakter de bulalım mı? Yapalım mı? Arkadaşlar.
Hemen bakıyorum. Nerede? Bakın bu var. Of, çok kaslı. Ama diyor ki bana işlemez bu diyor. Arkadaş adam.
<laughs>
Ödüm koptu.
Ama aşırı güçlü olduğu için. Mega kutu! Mega kutu!
Ay oğlum bir tane dokundum, Spiderman öldü. Kemiği çıktı Spiderman'in. Bak şimdi bak bak. Oğlum. Bu da bazen kendi kendine ölüyor, anlamadım ki. Az sıkıntılı arkadaşlar bak. Bak şimdi. Bak dokundu mu?
Sana burasını normal yapayım mı? Selahattin ben.
Ha, biliyorum biliyorum.
Normal olsun. Daha iyi.
Bu arada bu karakter çok güçlü.
Evet. Ama biraz sıkıntılı.
Baksana hemen gitti. Kola gitti. Buraya rastgele.
Box yaz. Box yaz.
Dur. Rastgele bir şey yazacağım. Kasiye. Bir şey çıkmadı. O zaman az mantıklı bir şey.
Box yaz bir box.
Stop.
Box box.
Dur. Stop. O birden çıktı.
Box yaz. Ay, box yaz. Ay, box yaz box. B A B O X.
Dur. Senin şu boksör adam. Bu ne lan? Senin şu boksör var ya.
Biraz sıkıntılı olacak.
Kicks boxing no melon. Dur lan.
Hala yazamadım ya.
Ha. Dur, acaba durum kaç kaç?
Ne yapıyorsan hemen bırak. Kit Kat Chunky. Have a break, have a Kit Kat.
Bir burada kutu burada değil.
Gel.
Mega kutu.
Ödülü. Mega kutu açtı. Hayır, ölü kutu.
Evet.
Robot yazacağım, acaba ne çıkacak?
Spring yazabilirim.
Oo, ama hepsi bunları. Aa, biz videodaydık değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böylece bir sürü bedava karakter aldık. Video da 19 dakikaymış lan.